Sevgili çocuklarım merhaba. Bu dersimizde örüntüler yapalım. Şimdi örüntüler deyince ne anlıyoruz? Burada belirli bir kural var çocuklar. O kuralı çözmeye çalışıyoruz. Sayılar artıyor, azalıyor ya da katlanıyor ya da bölünüyor. Onları bulmaya gayret edeceğiz. Şimdi beş, yedi, on, on iki, on beş, on yedi, yirmi, yirmi iki sayıları arasında nasıl bir örüntü kuralı var bakalım. beşten yediye ne olmuş? beş, altı, yedi. Yani ne olmuş? iki artmış. yediden ona üç artmış. ondan on ikiye iki artmış. on ikiden on beşe üç artmış. on beşten on yediye iki artmış. on yediden yirmiye üç artmış. yirmiden yirmi ikiye iki artmış. Buradaki kural nedir çocuklar? iki artıyor, üç artıyor. İkinci örüntümüze bakalım. yirmi, on dokuz, on yedi. yirmiden on dokuza ne olmuş? Eksi bir. on dokuzdan on yediye eksi iki. on yediden on altıya eksi bir. on altıdan on dörde eksi iki. on dörtten on üçe eksi bir. on üçten on bire eksi iki. on birden ona eksi bir. Kural nedir çocuklar? bir azalıyor, iki azalıyor. bir azalıyor, iki azalıyor. Buraya bakalım. ondan sekizden ona artı iki. ondan dokuza eksi bir. dokuzdan on bire artı iki. on birden ona eksi bir. ondan on ikiye artı iki. on ikiden on bire eksi bir. on birden on üçe artı iki. Kuralımız nedir? iki artıyor, bir azalıyor. Bu örüntümüze bakalım. birden altıya beş artmış, altıdan dörde iki azalmış. dörtten dokuza beş artmış, dokuzdan yediye iki azalmış. yediden on ikiye beş artmış, on ikiden ona iki azalmış. ondan on beşe beş artmış. Kural nedir? beş artıyor, iki azalıyor. Buraya bakalım. ondan on ikiye iki artmış. on ikiden on altıya dört artmış. on altıdan on sekize iki artmış. on sekizden yirmi ikiye dört artmış. yirmi ikiden yirmi dörde artı iki olmuş. yirmi dörtten yirmi sekize artı dört olmuş. yirmi sekizden otuza artı iki olmuş. Kural nedir? iki artıyor, dört artıyor. Devam edelim.
Şimdi burada olayı tersten vermiş çocuklar. Bize kuralı vermiş, biz sayıları yazacağız. Yani diyor ki sayıyı, size verdiğim sayıyı iki arttırın, bir azaltın diyor. O halde yediye iki arttırırsam dokuz olur. bir azaltırsam sekiz olur. iki arttırırsam on, bir azalttım dokuz. iki arttırdım on bir, bir azalttım on. iki arttırdım on iki. Buraya bakalım. üç eksilecek, bir eksilecek. otuz birden üç çıkarsa yirmi sekiz, bir çıkarsa yirmi yedi, üç çıkarsa yirmi dört, bir çıkarsa yirmi üç, üç çıkarsa yirmi, bir çıkarsa on dokuz, üç azalırsa on altı. Bunu da yaptık. Şimdi altı verilmiş. üç arttır, sonra beş arttır diyor. altı, üç daha dokuz, beş daha on dört, üç daha on yedi, beş daha yirmi iki, üç daha yirmi beş, beş daha otuz, üç daha otuz üç. Buraya bakalım. üç sayısı verilmiş. dört arttır, iki azalt diyor. üç, dört daha yedi, iki azalt beş. dört arttır dokuz, iki azalt yedi. dört arttır on bir, iki azalt dokuz. dört arttır on üç. Evet. Geldik buraya. sekiz verilmiş. altı arttıracağız. üç eksilteceğiz. sekize altıyı verirsem on dört olur. üç azalt on bir. altı arttı on yedi. üç azalttım on dört. altı arttırdım yirmi. üç azalttım on yedi. altı arttırdım yirmi üç. yirmi bir sayısı verilmiş. beş azalacak, iki artacak. beş çıkarttığım zaman on altı, iki arttırırsam on sekiz. beş çıkarttım on üç, iki arttırdım on beş. beş azalttım on, iki arttırdım on iki, beş azalttım yedi. Geldik son bölüme. bir arttır, beş arttır. bir, bir daha iki, beş arttır yedi, bir arttır sekiz, beş arttır on üç, bir arttır on dört, beş arttır on dokuz, bir arttır yirmi. Evet. Bu derslik bu kadar çocuklar. Bir dahaki dersimizde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.